Sevgili öğrenciler, çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili hazırladığımız dokuzuncu sorumuz. Bu soruyu çözeceğiz. dokuzuncu soru. Bir grup öğrenci yedişer kişilik iki gruba ayrılarak iki turlu bir plastik kule oyunu oynayacaklardır. Birinci turda mavi ve yeşil gruplar oynadıktan sonra gruplar yer değiştirerek ikinci turda mavi ve yeşil delikli plastik silindirleri çubuklara atma plastik kule oyununu oynayacaklardır. Delikli mavi plastik silindirin çapı on santimetre. Yani şu uzunluk şu şekilde belirtelim. Şurası on santimetre. Yüksekliği yedi santimetre. Ve delikli yeşil plastik silindirin çapı sekiz santimetre. Çap sekiz santimetre. Yüksekliği altı santimetredir. Şu yükseklik altı santimetre. A çubuğuna mavi grup, C çubuğuna yeşil grup birer delikli silindiri başlangıç noktalarından atarak oyunu başlatıyorlar. A ve C çubukların uzunlukları eşittir. Mavi ve yeşil gruplarda son atışlar yapılarak A ve C çubukları tam olarak doldurulduğuna göre A ve C çubukların uzunluğu en az kaç santimetre olabilir? Şimdi silindirlerin biri altı santimetre yüksekliğinde, diğeri yedi santimetre yüksekliğinde. Yani neyini bulacağım bunun? En küçük ortak katını bulacağım. Yani hangi sayıda eşit, eşitlenebilirler bunlar? altı ve yedinin en küçük ortak katı ekok. Burada işlem yapmaya gerek yoktur. altı ve yedi ardışık sayıdır. Ardışık sayılar asal sayıdır. Aralarında asal sayı olunca, özür dilerim orada eksik söyledim. altı ve yedi aralarında asal sayıdır. Aralarında asal sayıların E B O B'u birdir. Ekokları da bu iki sayının çarpımına eşittir. Öyleyse altı ile yediyi çarparsam eşittir kırk iki santimetre olur. Demek ki A ve C çubuklarının uzunlukları şöyle belirt, belirtirsem şurayı, şu uzunluk kırk iki santimetre olacaktır. Aynı şekilde burası da kırk iki santimetre olacaktır. Birbirine eşit çünkü. kırk ikiyi ne yapıyorum? Bursa'da işaretliyorum. Şimdi bu soruda farklı şeyler sorulacak. Aynı soru üzerinden gidiyoruz. onuncu sorumuz. Bir grup öğrenci yedişer kişilik iki gruba ayrılarak iki turlu bir plastik kule oyunu oynayacaklardır. Birinci turda mavi ve yeşil gruplar oynadıktan sonra gruplar yer değiştirerek ikinci turda mavi ve yeşil delikli plastik silindirleri çubuklara atma plastik kule oyununu oynayacaklardır. Delikli mavi plastik silindirin çapı on santimetre, yüksekliği yedi santimetre ve delikli yeşil plastik silindirin çapı sekiz santimetre, yüksekliği altı santimetredir.
A çubuğuna mavi grup, C çubuğuna yeşil grup birer delikli silindiri başlangıç noktalarından atarak oyunu başlatıyorlar. A ve C çubuklarının uzunlukları birbirine eşittir. Mavi ve yeşil gruplarda son atışlar yapılarak ve yapılarak A ve C çubukları tam olarak doldurulduğuna göre A çubuğuna takılan mavi silindir sayısı kaçtır? Şimdi şu çubuğa takılan mavi silindir sayısını bulacağız. Önce şunu bulmuştuk. Yine bulacağım. Şu uzunluğu bilmiyoruz. E, yedi ve altının en küçük ortak katını bulacağım. altı ve yedinin en küçük ortak katı, yani ekok diyoruz buna. altı ve yedi ardışık sayıdır. Ardışık sayılar aralarında asal sayıdır. Aralarında asal sayıların EBOB'u birdir. Ekoku da bu iki sayının çarpımına eşittir. Yani altı çarpı yedi eşittir kırk iki santimetredir. altı ve yedi aralarında asal olduğu için bu iki sayının EBOB'u eşittir birdir. Yani altı ve yediyi aynı anda bölecek en büyük sayı birdir. Aralarında asal sayıların ekokunu bulmak için bu iki sayıyı çarpmamız yeterlidir. Şimdi burası kırk iki santimetre olarak bulundu. Şu uzunluk kırk iki santimetre. Burası kırk iki santimetre. kırk ikiyi yediye böleceğim. kırk iki bölü yedi eşittir altı tane silindir. altıyı ne yapıyorum? Denizli'de işaretliyorum. Şimdi soruya bakıyorum. A çubuğuna takılan mavi silindir sayısı kaçtır? Evet, altıdır. altı tane silindir olacak orada. on birinci soru. Bir grup öğrenci yedişer kişilik iki gruba ayrılarak iki turlu bir plastik kule oyunu oynayacaklardır. Birinci turda mavi ve yeşil gruplar oynadıktan sonra gruplar yer değiştirerek ikinci turda mavi ve yeşil delikli plastik silindirleri çubuklara atma plastik kule oyununu oynayacaklardır. Delikli mavi plastik silindirin çapı on santimetre, yüksekliği yedi santimetre ve delikli yeşil plastik silindirin çapı sekiz santimetre, yüksekliği altı santimetredir. A çubuğuna mavi grup, C çubuğuna yeşil grup birer delikli silindiri başlangıç noktalarından atarak oyunu başlatıyorlar. A ve C çubukların uzunlukları eşittir. Mavi ve yeşil gruplarda son atışlar yapılarak A ve C çubukları tam olarak doldurulduğuna göre C çubuğuna takılan yeşil silindir sayısı kaçtır? C çubuğuna takılan yeşil silindir sayısı kaçtır? Şöyle gösteriyorum. Burası bilinmiyor. Şu kısım bilinmiyor. Bunu bulacağız. Yine altı ve yedinin en küçük ortak katını bulacağım. Buna ekok diyoruz. Ekok eşittir. altı ve yedi ardışık iki sayıdır. Ardışık iki sayının E B O B'u birdir. E B O B'u eşittir birdir. Ekoku da bu iki sayının çarpımına eşittir. altı çarpı yedi kırk iki santimetre. Şimdi burası kırk iki santimetre. kırk ikiyi altıya bölersem eşittir yedi tane yeşil silindir. yediyi Bursa'da işaretliyorum. on ikinci sorumuz. Bir grup öğrenci yedişer kişilik iki gruba ayrılarak iki turlu bir plastik kule oyunu oynayacaklardır. Birinci turda mavi ve yeşil gruplar oynadıktan sonra gruplar yer değiştirerek ikinci turda mavi ve yeşil delikli plastik silindirleri çubuklara atma plastik kule oyununu oynayacaklardır. Delikli mavi plastik silindirin çapı on santimetre, yüksekliği yedi santimetre, çap on, şu kısım on santimetre, yüksekliği yedi santimetre, şurası yedi santimetre. Delikli yeşil plastik silindirin çapı sekiz santimetre, burası sekiz, yüksekliği altı santimetre. A çubuğuna mavi grup, C çubuğuna yeşil grup birer delikli silindiri başlangıç noktalarından atarak oyunu başlatıyorlar. A ve C çubuklarının uzunlukları eşittir. Mavi ve yeşil gruplarda son atışlar yapılarak A ve C çubukları tam olarak doldurulduğuna göre A ve C çubuğuna takılan mavi ve yeşil silindir sayısı kaçtır? Mavi silindir yedi santimetre kalınlığında, yeşil silindir de altı santimetre kalınlığında. altı ve yedinin eşitleneceği sayıları bulacağız. Öyleyse payda olarak düşünürsek bunları altı ve yedi ekok bulacağım. Aralarında asal sayıdır. Aralarında asal sayıların E B O B'u bir, ekoku bu iki sayının çarpımına eşittir. altı çarpı yedi eşittir kırk iki santimetredir. Şimdi diyor ki A çubuğuna kaç tane mavi? kırk ikiyi yedi santimetreye bölersem buraya altı tane mavi silindir. kırk ikiyi burası da altı santimetre. altıya bölersem buraya da yedi tane yeşil silindir. altı ile de yediyi toplarsam on üç tane mavi artı yeşil silindir takılır. on üçü Adana'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.